Hadi bol şanslar. Bari çekerken double yakalayalım yani. Bu makineleri çok güzel yapmışlar da yani insanı da bitiriyor ya.
İnşallah gelir.
O double'ın peşine takılırsan.
Peşine takılırsan bankayla beraber gazinoya gelmen gerekir.
A- aynen öyle, doğru diyorsun.
Hele fulladıktan sonra
A- a- açık çek defteriyle ge- şey yapman, yanında bulundurman lazım yani. <clears throat> Ay makineden kalkamıyorsun da o double'ın peşinde koşacağım diye.
evet.
bin yedi yüz liradan geldi değil mi? dört yüz liraya düştü.
bin yedi yüz elli T L dört yüze düştü ve atmadı. Hiç.
Titreme de yok.
Ne titreme var ne hiç. İçinde de vermiyor.
İnşallah güzel şöyle dört dörtle falan çarpar da
Geldiği yok. Gelse.
beklediğine değer. Gelir gelir.
Gelse inşallah. Bak hep boş.
Yani geçen kimdi ya, isim vermeyeyim de bu double'ın peşine takıldı, yedi bin T L para verdi ya.
Bu makineler böyle. Hiç hiç.
Hadi be.
Yedi, yedi buçuğunu yapayım ben onun. Zaten bin dört yüz T L para yemiş bana.
He, yedi buçuk.
Her zaman böyle olduğunda atar beş, altı, yedi tane. sekizi bulmaz.
Ne şey mi, yonca mı?
Evet. Çarpı iki zorlar seni, oynarsın, bulursun, atmaz.
<clears throat> Yok ya vallahi bu makineler a- acayip makine ya.
Çok kötü.
Acaba betini mi? Ha, betini de değiştirsen double'dan olacağım bu sefer.
Değiştirsen double'dan olursun.
Tamam, betini değiştir, bir daha yedi buçuğa gir.
Ha senin için on iki basayım.
Tamam, şimdi yedi buçuğa düş. Yani olmaz böyle ama.
Her türlüsünü deniyoruz ama
Ha, şimdi. Şimdi atsaydı ya.
atacak ama ne saat.
Atacak da bitirmeden atsın maksat yani.
E bitirdi zaten. <laughs> Hadi çocuğum, hadi. Çarpı para.
Bak ya.
dört yüz elliden başladık. Yani en fazla kırk beş lira verdi ya, farkında mısın? Hiçbir şey vermiyor ya.
Tek bir defa onda.
<clears throat> Yani siz siz olun, double'ın peşine düşerseniz yani bankayı da peşinizde getirmeniz lazım.
Evet.
bin beş yüz lira koydum, yüz altmış liraya düştü daha on beş dakikada. Verdiği sayılara bak. yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, otuz.
Evet. Hayır, yukarıyı da çok kastı yani. kırk dört binlerde
Ha, devamı da gelmiyor ha.
Dönmez, makine dönmez.
makine dönmüyor. Hayır, iyi oyun dönüyor mesela ama
Ha, orada da kesti.
Dedim sana ya. Yani bir şey oldu mu beş tane. Başka yok. Bir de canlı yayın çekerler de görür.
o zaman sana, sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle atmıyor ama büyüğü atacak galiba yani.
Ha, inşallah. Dur ben daha bankana para atayım.
İnşallah. İyi, sen bankadan para at. Biz de yayını kesmeyelim bari yani. Soluksuz yiyor ya.
Atacak şimdi.
Bak, yan tarafta titrettiler.
Yıldızları verecek. Ha şey gör.
Yine yedi buçuk, yedi ver, bir tane mini ile otuz yedi buçuk lira düştü. İlk defa döndürdü yalnız ha da.
Kaç saattir ya?
<laughs> Aynen.
Abi beraber oynarız.
Baksana pır pır yapıp yapıp dönüyor sadece.
E verdiği zaten yedi
Heh, o da bitti.
Ha, o da hiçbir şey vermedi ki.
buçuk bir mini dedim sana. Yani titrer ve
Titretmeye bak Allah aşkına ya.
Bizi titretiyor.
Aynen.
<laughs>
Yok, doğru doğru. Vallahi verdi verdi. Vermedi artık.
biraz oyunda bir şeyler vermeye başladı, atması gerekiyor. Bazen hiçbir şey vermiyor.
Hayır, neye verdi ki? dört yüz attın zaten içine.
Tamam da bak
Ha.
Kime ne değilim Bülent Bey? A verdi yüz elli, yetmiş beş. Bak daha yüz elli atacak. Minör atacak. Atacak yani bir şeyler. Daha yüz, iki üçten daha yüz elli atması gerekir diye düşünürüm.
Haydi dol-, doldursun da ba. Vallahi ben kabul etmiyorum. Doldursun dörtle çarpsın yani.
İnşallah.
bin yedi yüz elli yiyecek, üstüne dört yüz atacaksın.
Bak.
Heh.
Böyle olmaz. Çarpı iki oldu mu böyledir. A bir yedi buçuk. İnşallah bu dönüm noktası olur. Bak ya. Hale bak. bir otuz, bir yedi buçuk, bir yedi buçuk.
Şuraya bak, re-, resmen, resmen küfür ediyor sanki ya.
Yani yani dilendirir seni.
O değil, sonunda atıyor, farkında mısın? Sonunda.
Mini, minör, hiçbir şey yok. Gideceksen de güle güle.
Vallahi üç kırmızı atıyormuş şimdi. Kırmızıların yeri boş.
Şöyle bir minör. yüz elli tur bir şeyler. Ha durdu bir yüz elli daha.
Ya ne yüz ellisi boşur, yüz elli yüz elli doldursun da dörtle çarpsın onu.
İnşallah. Bu saatten sonra yedi buçuğa da razıyım. Gördün?
Yapma be, Allah'ın cezası yapma ya.
sekiz yirmi beş.
Öyle mi abi? Ben de kalkacağım.
Hadi bol şans.
Sana da.
Bence de ne verdi ki?
Abi bu biraz üstüne koydu beni. O kadar.
Ne bak abi nereye? Abi bu ne alakası? Abi iyi bak. Koklasana biraz.
Neyse yine hiç yoktan iyi.
Atacak atacak rahat o atacak belli. <laughs> üç T L'de. Yani işte aldı gitti.
Neyse şurada bir tane çarpı var.
Abi gel gel buraya gel gel.
Geldim geldim buraya. Bu oraya gelecekti ki çarpı dörtle. Bol şanslar kardeşim.
Eyvallah abim benim ya.
Var ya. Adamsın ya. Vallahi adamsın ha.
Hadi bol şansların olsun.
Eyvallah abim benim.